Merhaba arkadaşlar, harika ben dikkat dinlemekteyiz. Bugün Panda ile birlikte Roblox'ta bilek güreşi oynuyoruz ve bilek güreşi sonunda oyunun bir sonraki etabına geçmek için hazırız. Arkadaşlar gene 1-2 gün değil, hatta 3 gün 4 gündür çalışıyorum. 2.1 QA yaptık Panda ile birlikte. Panda dostum sonunda diğer bölüme gidiyorsun dostum, sana inanıyorum geçeceksin. Panda bana inanıyor, ben de kendime inanmaya çalışıyorum. Ama Kraken'i yenmek zor arkadaşlar. 2.1 QA gücümüz var. Arkadaki petlerime bakın, İnanılmaz pet kastım. Yani büyük büyük Robux'lu petler mi almadım? Yumurtadan petler mi çıkartmadım? Bir sürü şeyler yaptım arkadaşlar. En çoğu 3000 veren petim var ve altta boltlar var. Boltlardan bir sürü var. 1261 veriyor birçoğu. 32 tane pet taktım. Sınıra ulaştım. Daha fazla pet takamazsın dedi oyunun yapımcısı arkadaşlar. Full artı full. Bir sonraki bölüme geçiyoruz. Sizden sadece tek bir şey istiyorum arkadaşlar. Ben sizin için bitirmeye çalıştım. Son bölüme kadar göstermeye çalıştım. Burada güzel bir like bekliyorum. Bu şampiyonun şerefine bir like atın arkadaşlar. Yani geçebilirsek eğer, tabii ki geçemezsek <laughs> yine bu bölümde yalan olacağız. <laughs> Olmak istemiyorum abi. Yani bir like atın arkadaşlar. Güzel bir like bekliyorum sizden ve harbi diyorum son bölüme doğru gidiyoruz. Ne var çok merak ediyorum. Birçok YouTuber geçmiş ama ben kendim görmek ve bakmak istedim. Burada petlerin indeksi var. En güçlü petler geldi. Spark diye bir pet var. 7385 veriyor. Blaze var. Blaze biliyordum ben. Blaze Dominus falan var. Bunları biliyordum. En son Spark 7385 veriyor. Onu da söyleyeyim. Spark olan varsa arkadaş ona ayakta alkışlıyorum. Şampiyon boss'la bunlara tek atıyorum arkadaşlar. Bakın. Bakın hop. Çok rahat gidiyor. Abinin kolunu direkt kırıyorum yani. Kaslı abi önce benim kolumu kırıyordu. Şimdi onun eli kırıldı abi. Allah, boşluğa düştük. Oyunda böyle oluyor. Neden böyle oluyor anlamadım. Yüklenmiyor bazen. Oyun benim hızıma yetişemiyor galiba. Oyun ciddi diyorum, hızıma yetişemiyor. Koş. O kadar çok pedim var ki <laughs> herkes bana bakıyor ve diyor ki abi bu ne abi bu. Evet, burada da geldiğimizde hepsini yeniyorduk tek tek arkadaşlar. Yapay zeka robotunu tekrar bir kere daha yenelim. Bunları yenmeden gitmek istemiyorum. Gücümüze bakalım. Yendik gördüğünüz üzere 4 katı verdi ve aynı zamanda her geçtiğim bölümde en güçlü yumurtayı açacağım. Arkadakileri açmadım dandikli diye. Burada açalım. Tetra geldi. Tetra %6'lık arkadaşlar. Magnus varmış burada %1'lik. Bir tane daha açayım. Magnus gelir belki. Gelmiyor. Gelmedi. Tetra'ya bakalım ne kadar veriyor. Tetra aşağıda mı? Bakıyoruz. Tetra'yı göremedim. En iyi tak diyelim. Tetra'yı arıyoruz. Tetra burada arkadaşlar. Tetra 81 veriyormuş. 81 iyi değil ya. 81 kötü yani. Gidiyoruz ve buradan geçiyoruz işte finaliye. İşte günlerdir zamanımı harcadığım yer. Saatlerce mi günlerce bir sürü zaman geçirdim ben burada arkadaşlar. Gelip burada Void makinesinde petlerimizi Void demiştik. 3 tane peti Void diyebilirsin diyor. Yapmayacağım. Buraya geldik. Abi hemen buradaki en güçlü peti de açalım. 15 milyara yumurtayı açıyoruz. Bolt geldi, bir tane daha açıyorum. Bolt geldi, bir tane daha açıyorum. Bolt geldi arkadaşlar. Ya burada Bolt'tan başka bir şey gelmiyor. Ve sonunda geldik buraya. Kraken. Kraken bugün hesaplaşma günü adamım. Kraken'i göremiyorum abi petlerimden. Bugün seninle hesaplaşma zamanı. Seni yenmek için mücadele ettim ve yeneceğim. Şu tekneyi de bineceğim. Nükleer denen yere gideceğim artık. En son köpek balığını yeniyorduk burada. Bakın arkadaşlar, köpek balığına da ne kadar fazla hızlı yendim bak.
Dost köpek balığı yalan oldu. Ve Kraken'e doğru geliyoruz. Gelmeden eventten 771 tane yumurta yapmışım. 8'de bir açalım. 8'de bir açalım. Çok hepsini açmayacağım arkadaşlar. Bir 8 daha açalım. 755 tane kaldı. 747 tane kaldı. Bas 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 bas. 747. 739 diyor. Aynen, kapat bakalım ne geldi. En iyi tak diyoruz. Dostum gelmedi gene. En güçlü pet gelmedi. Hep Ninja Panda geldi gördüğünüz üzere. Daha ben bu etkinlikten şu pedi çıkaramadım. %0.01 şanslık pedi düşüremedim. Ben bunu bu kadar zor yaptıklarını bilmiyordum ya gerçekten. Evet, büyük an Kraken'le kapışma anı arkadaşlar. Arkadaşlar ciddi diyorum, başlıyoruz abi, bismillah. Maskır. Maskır papi. Allah'ım lütfen. Lütfen bana kazanmak için bir şans ver Kraken. 2.1 QA gücüm var. Senden daha güçlüyüm. Senden daha güçlüyüm. Senden daha güçlüyüm. Senden daha güçlüyüm Kraken. Kraken senden daha güçlüyüm. Hayır. Hayır. Gücüm yetmiyor. Abi nasıl 2.1 QA gücüm var ya? 1.8 ile nasıl beni yenebiliyor ya? Ya abi ağlayacağım ya. Ama ya 2 gün daha kasılamam ya. Oğlum sen nasıl bir şeyden yaptılar sen? Ne yaptılar seni? Herkül mü? Ahtapotlu mahtapotlu 10 tane kolunla mı oynuyorsun? Abi adamın bir eline bakın arkadaşlar. Ben bu elle bilek güreşi yapıyorum Allah aşkına. Şunun eline bakın arkadaşlar. 1, 2, 3, 4, 5 tane parmağın var. 5 tane parmağın var. Abi petlerimi bir kapatayım arkadaşlar. Ortalık çok karışacak birazdan. Ortalık çok karışacak. Bütün herkesin de petlerini kapat diyelim. Kraken gel buraya Kraken. Kraken bu sefer mouse'u kıracağız arkadaşlar. Allah'ım lütfen. Lütfen saniyede 8 tıklıyor. Saniyede tıklama rekoru kıracak. Mouse'a en hızlı tıklayan insan rekoru. Oo. Sağ kolum kırıldı. Sağ kolum, elim bileğim gitti. Ah, odaklan papi. Ne yazmış chatten? Trade me diyor. Kanka dur kanka trade. Bu ne abi? Şikibidi tuvaletteki kameraman bu. Şikibidi tuvaletteki kameraman, yardım et bana. Hoparlör adam mı? Hoparlör adam. <laughs> Şikibidi tuvaletteki hoparlör adam gelmiş. Abi bir kere daha oynuyoruz arkadaşlar. Abi bas abi. Abi bas abi. Abi mouse kır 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 kır. Abi çok hızlı basamadık abi bu sefer. Çok hızlı basamadık abi bu sefer. Çok hızlı basamadık. <laughs> Diye ya. Abi ya. Ne abi ya, öldük ya. Öldük be. Öldük be abi. Kazanamıyoruz. Arkadaşlar biraz dinleneceğim mi? Coşarak basacağız. Arkadaşlar gidiyoruz. Arkadaşlar gidiyoruz sonunda. Arkadaşlar şimdi nükleer bunker denen yere geçeceğiz hızlı bir şekilde. Çok heyecanlıyım. Kraken. Bye bye Kraken. Bye bye Kraken diyoruz ve hızlı bir şekilde geçeceğiz arkadaşlar. Hazır mıyız? Hazır mıyız? Hazır mıyız? Ve nükleer bunker! Sonunda günlerdir, aylardır uğraşmanın verdiği çaba sonunda sonuç veriyor ve çocuk buraya geçiyor. Arkadaşlar bakın 22.7 veriyormuş. Oo, 1.2K veriyor saniyede. Mutasyon makinesi var. Kör makinesi var. Abi nasıl bir yere geldim ben? Oyuncularla oynadığımız yer. Barbar var. Hazmat var. Nükleer adam. Enforcer var. Bulk var. Mutasyon kralı var. 19 kaç? 19.40 40 I mı? 2. I mı? 305 QA mı? Abi ben nasıl burayı bitireyim?
Return the beach diyor. Peki buranın sonraki bölümü var mı? Arkadaşlar, buranın sonraki bölümü yok galiba. Bir dakika, antrenman yap diyor. Train here diyor. Player battles diyor. Abi buranın bir sonraki bölümü yok galiba. Veya oyunun ya sonuna geldim ya da başka bir yerden çıkış yapacak bir sonraki upgrade yerine. Bence bir sonraki upgrade yeri mutlaka gelir. Arkadaşlar 75 milyar istiyor. Oy. 1.5 T istiyor. 30 T istiyor. 30 T. 240 QA istiyor. 12 QA <laughs> diyor. Yumurtaların istediği fiyata bakın. Ben 1.5 T'yi açabiliyor muyum acaba? 30 T'yi deneyeyim mi? Açamazsın diyor. Daha fazla pet stone ihtiyacım vardı. Çok heyecanlandım. En şey yumurtayı açacağım. Adam umarım buradaki yumurtaların içine bir şey koymuştur da 4000 3000 falan çıkar arkadaşlar. Çünkü buraya kadar gelene kadar gerçek diyorum ağladık. Gerçek diyorum ağladık. Şimdi 1.5 T'lik yumurtayı açıyoruz. Bütün şanslarımızı da kullanalım arkadaşlar. Potlara gir. Kullan bütün. Çok heyecanlandım ya. Abi bismillah diyorum. Robot robot petler var burada. Bismillah. Daha fazla pet stone'a ihtiyacım var diyor. Ne demek bu ya? Abi 70'e 70'miş. Biraz daha silmemiz lazım arkadaşlar. Phoenix falan siliyorum abi. Artık zenginliğe bak. Artık yani şeyimize bakın. O kadar oynamışım ki oyunu. Arkadaşlar geliyor. 1, 2, 3. Allah'ım güzel bir şey gelsin. AT10 geldi. AT10 %10'luk gelmiş. AT10 ne kadar veriyor sizce arkadaşlar? AT10 964. Çok bayağı iyi arkadaşlar bence. En iyi tak dediğimizde AT10'u takacaktır. Aynen takmış. AT10'u bir görelim mi? AT10'u bir gör. Petlerini göster diyelim. AT10 nerede? O kadar çok pet var ki AT10 görünmüyor. Robotumsu bir şeydi şu arkada bir yerde büyük ihtimalle. AT10. Şu arkadan bakalım. Aha bakın burada. Şu. AT10 bu arkadaşlar. Çok iyi. Çok iyi. Çok iyi papi. Arkadaşlar peki bir dakika. Petlerimizi kapatalım. Bir çalışmaya gelelim bakalım burada. Oo. Her vurduğumda 1.9 milyar veriyor. Otomatik çalışmada ne kadar veriyor? Allah, 47K veriyor. 47K veriyor arkadaşlar. Bu ne demek biliyor musunuz? Yani burada bir saat bıraksak neredeyse 10, 10, 8, 9, 10 QA falan olur. Ya bir saat bırak burada 10 QA olur abi. <laughs> Nasıl bir yere düştük biz böyle? <laughs> Bir cepler var. Bir cep de zaten bakın 22.7 diyor. Biz şimdi VIP olduğumuz için bize çok fazla veriyor da olabilir. Ben en iyisini taktım ya. 47K ne demek ya? Ama buranın para birimi de çok çok ama çok yüksek. Bu adamları bence şimdi yenmek çok zor olacak. Mesela Barbarian 4.30 QA diyor. Önerilen bizde 2.1 QA arkadaşlar. Barbarian'ı yenebilir mi? Başlayan bir. Şunu bir kapatalım. Bismillah diyelim. Barbar abi. Barbar abi. Oo papi. Yedi be. Adamı yedi be. Adamı yedi be. 96 milyar verdi bu arada. Gel bakayım nükleer kanka. 3.7 istiyor. Kanka yerim seni yerim. Kanka seni yerim kanka. Kraken bundan daha güçlü he. Of, nükleer hanım beni yedi arkadaşlar. Biraz çalışırsam ben bunları da yenerim bu arada. Gel nükleer kafalı çocuk gel. Gel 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 gel. Gel gel. O hayır. Kanka çok iyi oynuyorum be. Bu kim? Enforcer hard diyor, zor diyor. 26.5 QA istiyor arkadaşlar.
<laughs> Adam bizi yalan etti. Book. 185 QA istiyor. Yok artık. Ulan nefes bile aldırmadı. Adamın tipe bakın arkadaşlar. Adamın tipe bakın yani. Mutasyon kralı. Bunu ben hayatta yenemem. 1.2 Q istiyor. Gene başlıyoruz. Oyun gene tek attı bana. Oyun gene zorlaşmaya başlıyor. Biz sürekli şimdi Barbarian'ı yenelim. Bunu yene yene yumurta açarız. Aha. <laughs> 252 oldu. Bir kere daha yenelim şunu arkadaşlar. O zorluyor beni. Bakalım bu arada bizim podumuzdan pod. Aa, double wins yok mu? Dur bakayım. Double wins'im var galiba. Aktif 29 dakikası kalmış sadece. 2.248 diyor. 1.5T. 30T mi yapalım, bekleyelim. Arkadaşlar 30T yapalım. Yumurtayı açalım mı? Ama dur şuraya da bir bakalım. Heyecanlandım. Mutasyon. Thunder'ı koyarsan %1 hayalet olma şansı var diyor. Bir Thunder daha koydum. King Tree. Oha, bütün petleri böyle koyarsam hayalet yapacağım he. Ya yanarsa petler? Bir tane de bolt ekledim. Oy. %62 glowing şansı var diyor. %33 rainbow olur koyduğumuz. %5'te hayalet olur diyor. Basayım mı arkadaşlar mutasyon? Mutasyonu uğruyor pet. Glowing dedi. Ghost gelmedi. Thunder glowing oldu dedi. En iyi tak diyelim. Thunder nerede bakalım bir. 400 veriyor. Ne yaptı bu, ben anlamadım şimdi. Bir dakika petlerden. En iyi tak dedik. Freedom Bat. Astra Hydra. Astra Hydra. Ah, burada Glowing Thunder. Thunder 865 olmuş. Bir kere daha yapalım o zaman en güçlü pedi. Botlardan yapalım. Uf. Mutasyonu uğrat abi. Botlarımı feda ediyorum. Buradan daha güzel petler çıkarırız arkadaşlar. Ghost geliyordu. Glowing oldu. Evet, bolt. Bu arada koyduğumuz boltlar da gitti tabii ki arkadaşlar. Glowing Bolt 1362'ye yükseldi gücü. Bir kere daha deneyelim. Ne deneyelim arkadaşlar? Bu boltu koyalım. Bu boltu koyalım. Bunu koyalım. Bunu koyalım. Bunu koyalım. Bunu koyalım. Mutasyon yap. Hadi bakayım mutasyonu uğratsın. Ghost. Ya Ghost benim farklı kaçıramazsın ya. Tabii ki de bu oyun bize anında Ghost yaptırtmayacak arkadaşlar. Evet, Glowing Thunder'ımız oldu. Glowing Bolt'umuz oldu. Ve Glowing Bolt burada. 681 oldu. <laughs> Güzel. Kör makine. Ne yapar? Canımı arttırıyor. Cost 1 diyor. Burada 15 dakika oynarsan sana bir tane artı 1 bundan veririm diyor. Sonra bunu mutasyona uğratabilirsin diyor. Ha, biz daha buraya, bu bölgeye gireli 15 dakika olmadı. O burada çok çılgın şeyler varmış arkadaşlar. Bu haritada kasılmak bence daha kolay diğerlerine göre. Şimdi ne yapıyoruz biliyor musunuz? Amacımız hızlıca 30T yapmak. 30T yapmak bence burada kolay. 30T yapalım. Sonrasında arkadaşlar hemen şey yapalım. Yumurta açalım. 30 TL'lik yumurta açalım. Auto fight deyip Barbarian'ı bir süre bırakacağım otomatik. Bir kassın bakalım.
Arkadaşlar vazgeçtim. 3 milyar oldu. 3T oldu yani. Autofight'tan çıkıyorum. Amacım 1.5'luktan 2 tane açacağım ya 30 TL açmak yerine. Nedense burada sanki şunlardan bir tanesini düşürebilirmişim gibi hissediyorum ve bir tane bastım. C7. Ah, %35'lik gelmiş. Bir tane daha basıyoruz. Allah'ım lütfen en iyisi gelsin. C7 geldi arkadaşlar. İki tane. Petlere giriyoruz hemen aşağıdan. C7 635 veriyor. Tabii ki de diğeri de 635 veriyor. En iyi tak diyelim. Bir de craft diyelim ve C7'lerimizi taktım. İki C7'yi de taktı. Güzel. Şimdi 5 dakikamız kaldı. 5 dakika sonra can kiti verecekmiş bir tane. Bu arada store'a girdiğimde bakalım para birimini burada. Money'de 36 T'yi sana veririm diyor ama 1199 Robux'a. Biz 30 T'yi biriktirmek zor değil ya. Ama onu belki bir sonraki bölümde yaparız. 30 T biriktiririm. 600 T yaparım. 12 QA yaparım. Hatta 240 QA yaparız ve buradan bu petleri düşürürüz arkadaşlar. Bir sonraki bölümde bunu gerçekleştiririz ve ona da bakarız. Şimdi amacımız 4 dakika beklemek. Kör yerinden kör yapacağız. Sonra tamamdır. Şimdi kasmayı bırakalım. Arkadaşlar şimdi bir tane oldu. Hemen geliyoruz buraya ve kör yapma yerine boltumuzu koyuyoruz. Boltumuzu bir tanesine yapabilir misin dedi. Yaptık arkadaşlar. Bakalım kör oldu mu? Petlerimize giriyoruz. En iyi tak dedik. Boltlardan kör bolt falan mı göreceğiz? Nasıl göreceğiz? Bakalım bir. Glowing bolt. Boltlardan bir tanesi kör oldu galiba. Ne olduğunu anlamadım. Yaptım bir tane ama ne olduğunu anlamadım. Evet, burada ne olduğunu tam anlamadım arkadaşlar ya. Galiba pedin birazcık gücünü arttırdı. Can gibi bir şey de basmış olabilir. Hemen geliyoruz ve buradan bir tane daha açıyoruz. Bir tane daha ne açıyoruz? 1.5 TL'lik yumurta açıyorum arkadaşlar ve AT10 geldi. Burada da bitiriyoruz arkadaşlar. AT10 çıktı. Umarım beğenmişsinizdir ve eğlenmişsinizdir. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için beni teşekkür ederim arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın diyorum. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın ve yeni bölümde görüşmek üzere arkadaşlar. Bay bay.